<laughs> Kızım. Gel ben. Böyle gel, böyle gel. Babasına gönderemedi ben. Yavrum. Ne kadar sevimli. <laughs>
Annem. Aferin benim güzel kızıma. Ne güzel yürüyor benim kızım ya. Aferin benim oğluma ya.
Kuvvetlendi kızım anneannesi kemik çorbalarını verdikçe.
Aferin benim kızıma ya. Hoppa.
Yavaş, yavaş, yavaş anneanne.
Yavaş yavaş git, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş gel anneanne.
Yavaş yavaş anneciğim.
Yavaş yavaş gel yavrum. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Buraya gel, buraya gel. Annenin yanına gel, annenin yanına gel. Anne. Evet, anneye gel, anneye gel.
Efendim anneciğim, efendim annem.
Halıdan ayrılamıyor.
Küçük kuzum.
Yavaş düşersin.
<laughs> Yavaş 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 git, yavaş yavaş.
Yavaş düşersin. Yavaş. Çok yavaş, çok yavaş.
Hızlı gitme annem, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş anneannem. Yavaş yavaş anneannem. Kuzum. Kız yavaş. Kız yavaş.
<laughs>
Korkuyor bak, bak ya. Yavaş, yavaş, yavaş. Dinlen. Dinlen biraz, dinlen.
Dinlen artık anne.
Birazcık.